Enchanters, the time has come to.
Siktim şimdi belanızı. Niye? Çünkü abone olmadınız. Abone olun. Aşağı inin, abone olun. Bekliyorum. Videoya geçirmiyorum. Pezevenkler. Tamam, burayı da fullledik. Bunu da halledeceğiz. Şimdi işe gideceğiz abi. Aralıksız iki porsiyon. Bir tur iş yapalım. elli alalım. Buradan yüz elli ile ayrılabiliriz ya. yüz elli ile ayrılalım. Günün sonu olsun. Umurumuzda değil. İşe devam. Buradan en az yüz elli ile ayrılmamız lazım. <coughs> Normal mi? Ne kadar normal? Okul, mokul, işler, hayat, güç. Her şey mi normal? Çok mu kasıyoruz? Bu da düşmek de hiç hoş olmadı ya. Ama bak gene bana aynı boku yiyorsun. Oyun. Genç birey. Ya mı kaldın? Gidelim. Ya da şuraya geçelim önce. Yatalım. Sonra biraz mutluluk kasarız. Ama saat bir olmuş, haberiniz yok mu ya? Bana niye söylemiyorsunuz? bir oldu abi diye. Daha benim editim büdütüm var. Ya yüz elli beş parayla da şimdi yüz beş dolarla da ben kesinlikle yakalanırım şu pezevenklere ya. İşte gitsem. Paranın yarısını oraya harcadık. sekizden aşağı düşmeyin. Evet. Da hallederiz. Sonra şuradan Apu'ya gideriz. Tüm paraya yemek alırız. <coughs> Ne diyorsunuz? Apu gel buraya. Paraya yemek almak. Gücün dokuz değil miydi ya? yedi olacak neredeyse. Aynen. Ee, yemek paramız kalmadığı için öyle bir şey oldu. Şu an mutluluğumuz olmadığı için de büyük ihtimalle bu problemi yaşayacağız ama umarım yaşamayız ya. Hayır olsun. Neden ya? Neye hasta oldun? Neyin var? sekize düşmemek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Çıkartması için. Abi bu arada sakallar karizma. Teşekkürler. Sakallarımız özeldir. Yüce sakal olarak tanınırım ben. Bunu alsak, bir bunu atsak, bir de bundan atsak, sonra şuraya otursak. Abur cubur atıştırdık, tamam mı? Gazoz içtik, ne bileyim enerji içeceği içtik, sonra televizyonun karşısında oturuyoruz. Ha? Mutluluk verir ya.
Geç şuraya. <coughs> Nasıl mutluluk vermedi oğlum? Karıyla kızla mı taklak illa ya? Survivor izliyor. Kim abi anlamıyorum ne bok izliyorsa Acun'u izleyip mutlu olamıyor. altıya düşürdük. Bunu çok kötü yaptık altıya düşürüp. Bunu altıya düşürüp çok kötü yaptık. Yediğimiz yemek boşa gitti. Hani yemek için harcadığımız para cıks yaktı bizi. Arkadaşlar bu arada serileri takip etmek için, görmek için, etmek için YouTube kanalına gelebilirsiniz. Ünlem Y T yazarak da. Enerji içeceğini bitirdim mi lan ben? Yapmak da istemiyorum. Geç şuraya. Yani yapacağım. Hala mutsuzsun. Hala neye mutsuzsun? Hoş. Ya Raif sen de YouTube'u hani gelmiyorsun falan etmiyorsun. Bir tek yorum atmıyorsun ya. Canım sıkılınca Twitch'te seni buldum şu an. Seni izliyorum. Nice. Güzel bir aktivite kardeşim. İşte beni bulup izlemen de hoşuma gitti. Normal şartlar altında burada en az on, on dört on beş kişinin olması lazımken bugün kimse gelmedi. Neden? Etkinlik var. Adamların bahanesi bu. E bu da yediden düşecek. Bunu toparlamaya çalışalım. Sonra biraz şınav çekeriz tek elle. Kendimiz rahatlarız değil mi? Hani bunu yediden düşürmeyelim. Bunu da dokuza geri çıkartalım. Şu an çok saçma bir duruma düştük. Para yapacağız diye. Uykum mu geldi kuzum? Uyu. Gazoz iç. Gazoz iç. Yatırıyorum. Düşecek. Kalk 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 kalk, o düşecek. Ya senin ben ızdırabını seveyim. Kalk. Biz e, steroid falan basmaya başlayalım ya. YouTube'unu yeni keşfediyorum. Yakında yoruma boğarım, merak etme. Hadi bakalım. YouTube'u yeni keşfedenler. YouTube'u yeni keşfetmek de hani öyle bir şey olamaz ya. Sen benim kaç yıllık arkadaşım. Nasıl yeni keşfettim? Bir şey zaten yeni keşfettim. Bir ay oldu olmadı. Abi sana reis diyorum, problem ol- olmaz değil mi? İstediğin gibi hitap edebilirsin. Kankito falan demediğin sürece sorun yok.
Çok hitap şekli var bana ya. Reis diyen de var. Başka şekilde hitap eden de var. Alışız bize Alperen ocaklarından, Ülkü ocaklarından falan. Raif bilir. Tamam kaptan. Adam sürekli bir şeyler değiştiriyor. Hazırız kaptan. Ya Bob'un şeyi değil mi o hazırız kaptan? Bugünümüzü kurtardık. sekizde tutmayı başardık. Ama paranın gene damına konduğumuz için ufak bir problem yaşayacağız gibi. Yemek yiyip işe gidelim. Ne dersiniz? Öyle gidelim de vakit kaybı olmasın. <coughs> Çünkü sağlam vakit kaybettiriyor iş ya. Gene beni ucunda bırakırsan küfrederim. Bırakmadığın için teşekkür ederim. Apusuz. Apusuz. Ne aldık? Pizza aldık. Kalanında bir şey kalmadı. Bir şey kalmadı. Eve gidelim. Vakitten kâr edelim. Keşke enerji içeceği alsaydım. İki pizza yiyip uyumam gerekecek. Uyandığım anda da çalışmaya dönmem gerekecek. Düşecek çünkü. Onun düşmemesini sağlamamız lazım. Bas! Bir, iki, üç. Bas! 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 İşte bu. Bas! Sen busun. Sen busun. Sen böyle bir şeysin. Devam. Devam. Seni hiçbir şey yıldıramaz. Devam. Bu. Çok hızlı düşüyor ya. Motivasyon mu kaybı? Bundan dolayı mı çok hızlı düşüyor? Verimliliği. Buna bir manita yapalım ya. Cabbariye. Cabbariye. Kuş var. Katılsak mı? Birkaç olacak adam. Aynen birkaç et yapacağım herifi de. Bak sıkıntılarımız var. Yetenek puanı lazım ya. Intel Core işlemci Windows on bir işletim sistemine sahip. Yeni Casper Excalibur oyun bilgisayarları. Teknosa'da çok uygun fiyatlarda arkadaşlar. Bir gidip kontrol ederseniz çok seviniriz. Cabbariye'de dişi versiyon değil mi? Cabbari. Cabbari. Gidelim mi bir Roy'un evine? Burayı kurtardık. Bir Roy'un evine gidelim. Roy, kız, kız kardeşin gelmiş üniversiteden. Ha? Selam dostum, seni görmek güzel. Ne haber?
Şey, kız kardeşimi almaya gittim ama arabam bozuldu. Hadi be, kötü olmalı. Aa, araba araba motoru yumrukla şey balyozlama. Evet ama her şey kız kardeşime senden bahsettim. Her neyse ha. Ne kadar harika biri olduğunu. Şu yaptığımız dövüş şeylerinin hiçbirinden etkilenmedi. Ama hey baksana, gidip ona merhaba demelisin. Sen harika birisin. Adrian? Adrian. <laughs> Sağ olun, elbette diyeceğim. Harika, şimdi biraz taktik zorluklarına konuşalım ha. Sonra da birlikte antrenman yapmaya gideriz. Oha! Roy, bir şey söyleyeyim mi? Kız kardeşini alırım. Seninle de antrenmana gidelim. Nasıl gidiyor? Ben Roy'un bir arkadaşıyım. Umarım benden bahsetmiştir. Mike Tyson gibi adam. <laughs> Aa, selam, evet, ne kadar süper havalı olduğunuzu söyleyip durdu. Çocukken de bu kadar kibirliydi. Ben Adrian, tanıştığıma memnun oldum. Aa, ben de tanıştığıma memnun oldum. Ben aa, Roy ile konuşmalıyım. Aşkın kanatları mı? Adrian'ın sevgisini kalın. Muhtemelen dövüşlerinden daha zor olacak. Kardeşim, <laughs> dövüşlerim zaten çok zor şu an. Aa, şuna bir bakayım. Ee, hocam ben bu nasılmış bir şeymiş. Bakayım bir. Ha. Ha, ıs, ıps, ıps. Aa, enerji gidiyor. Roy, bana biraz yemek versene kardeşim. Kardeşine sor. Bara git. Roy'la takıl. Antrenmanı yapmıyor. Roy'la takılsam mı lan? Roy'la takılalım. Mutluluk mu veriyor? Yemek? Yemek de veriyor. Roy kardeşim, sen bir hazinesin benim için şu an. E hiçbir şey gelmedi. Ben de anlamadım. Yeterince yapmadık herhalde. Roy güzel bira değil mi? Vallahi güzel kardeşim. Ee, çalışalım mı birlikte? Hey, senin gibi güçlü biriyle antrenman yapmak harika olur. Evet dostum, biriyle antrenman yapmak daha etkili bir pro. Ama arabamı tamir etmem gerek. Hala motor yanık durumda. Yardım et. Yardım mı etmemi istiyorsun? Sen bana yardım et, ben de sana yardım edeyim işte. Roy çok beleşçisin amına koyayım. Bara gidelim mi ya seninle? Roy, bara gitmeye ne dersin? Evet, hadi gidelim. Arabam bozuktu hani pezevenk biraz önce. Biraz önce arabası bozuktu. Şimdi dart atmada iyi değilim. elli dolar borçlandım mı? Ya Roy. Ebenin nikahı Roy. Roy ebenizin nikahı lütfen yani. Uyu lan uyu. Enerjiyi fullleyelim. Yarın işe gideyim.
Enerjiyi fullleyelim. Yemek yiyelim. elli dolarımız yoktu işte. O yüzden sıkıntı etmiyorum şu an. Yani elli dolarımız olmadığı için dert etmiyorum. Abi Roy'u bir an ee, Niga zannettim. Adam çok belalı, senaryo hatası gibi bir şey A Q. Roy'a öyle bir şey demem ya. Yani belalı gözükmüyor herif. Anladın mı? Cana yakın. Some kind of gangsta. Abi şu düştü. Devam çalışmaya devam. Para biriktiriyoruz. Ee, hayvan gibi para harcadık akşam. Okey. Sıkıntı yok şimdi. Apu'ya otobüsle gitmem ben. Direkt eve giderim. Evde yemek var. Şu şeyi toparlarım. Bir tık uyurum. Hatta bir tıktan biraz fazla uyurum, tamam mı? Şuraya kadar uyurum. yüzde otuza kadar. Okumu toparlarım şu an. sekiz yaparım, geri yediye düşer. Ne anladım ben bu işte. Çok kötü düşer. <coughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kendimizi Roy'la harcadığımız. Özür dilerim abi, bir dahakine daha dikkatli konuşurum. Niga benim için sorun değil, Twitch için sorun. Benim çitim de serbest. Ama Niga kelimesi bir tık sıkıntılı. Hani zenci diyebilirsin, gangsta diyebilirsin ama Niga'ya niyeyse Twitch bir takıyor ya. Ben de bilmemek. Sebebini ben de bilmemek. O Twitch'ten kaynaklı bir şey. Hani siz şikayet etmekte sorun yok biliyorum. Kimse şikayet etmez benim çitimde kolay kolay da. Ee, şey yani bir kere ban yemek mantıklı olmuyor ya. Ben bir kere çünkü öyle bir ırkçı söylemde bulunmuşum. Ne yaptıysam bilmiyorum. Twitch e, detaylı şeyler göndermiyor. Şikayet etmiş işte. Bir kere Twitch'te ban yedik. Ya falan demiyorum ben kolay kolay. Gangsta kelimesini falan çok kullanırım ama asla söylemlere girmiyorum. N-word. N-word. Hayır, hayır. İnme yediye. Sen var ya. Sen var ya tam bir kralsın bak. Bu şekilde işe giderim direkt. Tamam mı? altıyı harcarım işe. Dert değil. Güvenlice işime giderim. Burada da iki posta iş yaparım bugün. Yaklaşık yüz doksan dörtte çıkarım buradan. Jack alırım. Her yere de otobüsle giderim.
Bak Apu'ya otobüsle giderim. Apu gel bir alışveriş yapalım. Evimi döşemek istiyorum güzelce. Okey. İki tane bundan alırım. Geri kalanına bunu döşerim. Ben de alırım lan. Eve de otobüsle döndüm mü? Nasıl yetiştirdim tam ama? Çaktım. Şimdi bir iki bir iki. Düşürmemiz gereken şey güç abi. Gücümüzü aşağı indirmeyeceğiz. Ve abanıyoruz. Abanıyoruz. Aşağı indirmeyeceğiz. Ya dokuzluk biz ya. Ne ara bu hallere geldik? Hayır, hayır. İnmiyorsun aşağıya. İnmiyorsun aşağıya. Dedi. Sen var ya. Versin şu. Roy'un işiyle uğraşmayalım. Aşk meşk işlerine girmeyelim. Ee, bugün bir dövüş var mı? Antrenmanı da bitireyim öyle bakayım. Bugün bir dövüş varsa ona katılacağız. Ondan sonra ara vereceğiz. Bir iki şarkı müzik isteğiniz varsa Discord'a gelip video istek kısmına atarsınız. Onlara bakarız. Yayını bitiririz. Bugün dövüş yok. Yarın var. İyi bir adamsın abi. Yayın kalitesini e, düşürmemek için en iyisi küfürsüz hip takılma. <laughs> Yani pek o gözle... Lan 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 çık kalk kalk kalk. Bunu yapmıştık zaten, kalk. Buraya geç. Ee, bir tık yemek ye. Ya yayın kalitesini düşürmek düşürmemek değil e, temel mevzum benim. Hani bir kit kit yani e, salak bir ergen kitlesi vardır ya Twitch'in. on üç yaşında, on dört yaşında. Ben onları bir uzak tutmaya çalışıyorum. Amacım o benim. Evet, şehir haritasından ne yapacaktık lan biz? Bu düşmüyordu zaten. E buna abanalım o zaman bugün boyunca. Zaten az bir şey kaldı enerjimiz. Buna abanalım. Yemek yiyip yatarız. Abanmayalım. Şuna abanalım. Buna da abanmayalım. Koşalım. Nice. Uykun geldiğinin farkındayım. Cengaverim. Liglere kaydolmayalım. Ligde sıralamamız kaç şu an? üç. Tamam, okey. İhtimalle yakında şey açılmış olabilir bize. Şu alete bir tıklayayım. Bence o... Ben de onlardanım. on dört yaşında yaş ergenim. Abim e, kaç yaşında olduğun ergen önemli değil ya. Ergenlik. O on üç on dört yaş kitlesi çok acayip. Ben onları algılayamıyorum.
Tamam kardeşim. Deneyeceğim. Burada biz yıkılmış mıydık? Yoksa kurtarmış mıydık bu seviyedeyken? Biz bu seviyede buraya girmedik ya. Biz buraya altı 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 iken mi gelmiştik? Aman yayın kaydından falan bakmak için uğraşmayacağım. Yardım edeceğim lan size. Hadi bakalım. Karavan Park'ın saran sesler. Okey. Bu çocuk yedi idi değil mi ya? Bu çocuk dokuz muydu yedi miydi? Dayak yemeyiz oğlum. Ben istiyor havlayan. Yok oğlum lan, o kadar güçlü değilmiş. Sıçarız biz bunun çarkına. Bak. Bizim standartımızla giriyorum, tamam mı? Bunun stamina'yı bitiriyorum. Ömrünü yok ediyorum. Gördün mü? Oha, stamina yenilenmesi var lan bunun da. Sağlam. Neyse aparkatla hallederiz bir şekilde. Oha, kaç kere kaçınacaksın lan? Abi adam sağlam kaçınıyor. Aparkattan vazgeçeceğiz. Normal yumruğa döneceğiz. Stamina bitireceğiz abi herifin. Bitmiyor ki herifin staminası da ya. Adamda çok fazla kaçınma var. Neyse. Toparlayacağız. Bir tur daha böyle gidelim. Ok artık amcasının nikahı. Ne kadar stamina yeniliyorsun lan ibne sen. Abi yumruktan çıkıyorum ben. Şu güçlü tekmemize dönüyorum ya. E, adam ırzımıza tecavüz etti şu an. Şu an yedi cettim kan ağlıyor. Düşme lan yere. Buradan toparlama imkanımız otuz yedi. Bir şey söyleyeyim mi? Bunu alıyoruz. En güçlü yumruğumuzu alıyoruz ve tek, en güçlü tekmemizi alıyoruz. Okey miyiz? Adam çok e, aynen adam çok fazla kayıt yapıyor ya. H L binde aldığın üçüncü için tebrikler. Sen yapınca çok basitmiş gibi görünüyor. Teşekkürler. Biraz üzgün görünüyorsun Silver. Gerçek söylemek gerekirse sanırım biraz borç problemim var. Dona yüklü meblağ borcum var. Para, don, neyin içine sok sokmuşsun kendini böyle. Bu işin amacı dövüş, dövüşmek, para değil. Evet biliyorum ama paraya çok ihtiyacım vardı. Belki sana bu konuda yar bana bu konuda yardım olabilir. Şey, e, üçüncü roundda biraz şekerleme yapabilir misin mesela? Ne yapayım? Hayatta olmaz. Burada iş mi yapmaya çalışıyoruz? Belki başka bir şekilde yardım edebilirim. Belki başka bir kurtuluş yolu vardır. Mickey gidip her şeyi anlatabilirsin. Onun hakkında bir şeyler gelecektir kesin. Oğlum hikaye bir anda nasıl ilerledi? Ben zaten üçüncüydüm. Bir sıkıntı varmış gibi duruyorsun şampiyon. Hayırdır?
Onu Silver bir gangstere para borçluymuş ve benden yardım istedi. Bir maçı bilerek kaybetmemi istiyor. Kendisi aynı şeyi yıllar önce yaptı. Eskiden bir şampiyondu ve her şeyi kaybetti. Silver'ı eskiden ben eğitirdim. Hayallerinin peşinden koşmayı bırakıp terk ettiğinde madalyonu geri vermesi gerekiyordu. Senin madalyonunu. Madalyonu babanın ölümünden sonra ben aldım. Böyle bir güce sahip olmak için daha çok küçük. Bu madalyon doğru ellerde muhteşem şeyler yapabilir. Kimse bu madalyonun nereden geldiğini bilmiyor. Ama kim takarsa taksın içindeki sınırsız gücün uyanmasına yardımcı oluyor. Eski zamanlardan beri insanlar onu korumak için yemin içtiler. Ne oluyoruz lan? Yıllar geçti, madalyonu koruyan insanlar değişti. yirmi yıldan uzun bir süre önce baban ve üç arkadaşı madalyonu korumak için and içmişlerdi. Kırmızı gözlü pezevenk de onlardan biriydi. Ben onlardan biriydim. Ha. Kendimize Punch Club demeye <laughs> karar verdik. Vermiştik. Biz işaretimiz için kırmızı çiçek kapağını seçtik. Punch Club'ın onu saklaması gerekiyordu. Çok güçlü bir parça. Madalyonu Silver'a verme hatasına düştüm ve onu geri almak senin hakkın. Parça mı? Bu çok garip. Sanırım Silver'a gidip onu geri istesem iyi olur. Bu da benim madalyonum. Lanet olsun Silver. Silver, madalyon nerede? Nick bana her şeyi anlattı. Eninde sonunda olması gerekiyordu bunu sanırım. Ben de değil. Borcumu kapatmak için Don'a verdim. <laughs> Lan daha demin ona sihirli bir parça mı verdin? O gangstra. Ne yapacağımı bilemedim. Beni öldüreceğini söyledi. Ailemi de. Sakinleş, o zaman gidip Don'u ziyaret etmem gerekiyor sanırım. Abi neyin içine düştük biz? Niye Don'un yanına gidiyoruz şu an? Don... Don Corleone bekle beni. <coughs> Harbi Don Corleone amına koyayım. <laughs> Abi harbi Don Corleone. Ne oldu lan? Ne oldu? Bir bug'a düştük abi. Bakalım. Ha buradan kaydetmiş. İyi güzel ya. Zaten dövüşü kaybetmiştim. <coughs> İyi oldu bu. Eve dönelim. Yemek yiyip yatalım. yüz yirmi sekiz yüz yirmi. Aynen. Biraz yatıp dinlenelim ya. İyi oldu bu.
Vallahi ben sevdim bu işi. Biraz da televizyon izleriz. Cübbeli'yi çağıralım hemen oyunu düzeltsin usta. Aa! Cübbeli mi? Şimdi şuradan bir yemek yiyorum. Kardeşim cübbeli deyince bizim burada akan sular durur. Ve burada kaydedip çıkıyoruz arkadaşlar. Ardından cübbeli dediğiniz için size bir şey izleteceğim. Kanala girdiysen benim kanalda görmüşsündür. Evet, velhasıl kelam bu, <laughs> bu videonun sonuna geldiniz. Ne yapacaksınız? Beğeneceksiniz. Videoyu sonuna kadar izleyeceksiniz, beni mutlu edeceksiniz. Gideceksiniz, bir aşağıya bakacaksınız. Beğeneceksiniz. Bak şurada bir tane video var. Ona bir gideceksin, bakacaksın. Şuradan bir be- abone olacaksın. Bir yorum yap, bir şey yap. Aşağıda linkler var, o linklere bir bak. Bir dolaş ya şu kanalın içinde. Twitch'e gel canlı yayına. Bak iki yüz on yedi kişi olmuş. on altı tane daha abonemiz var. Hadi. Bekliyorum ben. Sen bir beğen, bir şeyler yap. Diğer videoya geç. Tıkla hadi, bekliyorum.